Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda VAKIFBANK uygulamasından atılıyorsanız, herhangi bir şekilde uygulamayı kullanamıyorsanız bu problemi nasıl çözebiliriz bunu göstereceğim. Telefonumda ayarlardayken cihaz hakkında gelip buradan saklama alanını kontrol edeceğiz. Telefonumuzda boş yer var mı? Herhangi bir saklama alanı problemi var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Daha sonra yukarıdan Wi-Fi kısmından da aktif bir şekilde internet bağlantısına sahip miyiz? Herhangi bir bağlantı hatamız var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Daha sonra uygulamalardan uygulama yönetimine gelip burada telefonumuzda VAKIFBANK uygulamasının yüklü olduğu alanı burada arayacağız. Sizlerle beraber VAKIFBANK uygulamasında verilerimizi burada sileceğiz. VakıfBank'ı seçtikten sonra saklama alanı kullanımına gelip burada alttan sizler isterseniz ön belleği temizleyebilirsiniz. Yukarıdan verileri temizleme kısmına tıkladığımda dosyalar ve ayarlar da dahil olmak üzere bu uygulamanın verileri bu cihazdan kalıcı olarak silinecektir. Sil dedim. Şu anda VAKIFBANK uygulamasındaki verilerimi sildim. Tabii ki burada sizler silmek istemezseniz silmeyebilirsiniz dilerseniz. Burada verileri sildikten sonra uygulamaya tekrardan giriş yapıp hesabınıza kullanabileceksiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.